Evet, merhabalar dostlar. Blayzetr ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz iyi geçiyordur dostlar. Bugün Bannerlord'da Kuzey serimize sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Destek vermek için beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız dostlar. En sonki bölümde bildiğiniz üzere Poros'u ele geçirmiştik. Güzel bir bölüm oldu. Keyifliydi açıkçası. Ve geliştik yani hocam. Orada Kuzeyit'in bir tane kalesi kuşatılıyor. Bir puanımız var. O bir puanı da mühendislik üzerine kullanacağım. Evet, Nus'un da binicilikte gelişmiş. Şimdiki hedefimiz ne olabilir? Saneopa'ya doğru gidelim. Bakalım neler var neler yok. Göz gezdirelim abi. <clears throat> Bildiğiniz üzere üstümüzdeki askerler biraz tırtlaşmaya başladı. Neden? Çünkü ben Poros'a asker koydum dostlar. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi bizim Lord bulup biraz daha orduyu geliştirmemiz lazım dostlar. Biraz Lord kesmemiz lazım bizim. Yani şöyle bir dolaşıyoruz. Yanlış yerlere gittin sanki dostum benim. Sanki yani yanlış yerlere gittin gibi. Ne diyorsun? Tamam git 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 oğlum, ben seni her türlü yakalarım. Açıl açıl, biraz açıl. Biraz açıl abi. Açık alanda yapalım. Köyün içinde savaş yapmayalım ya. Bilmiyorum, bana keyifli gelmiyor pek köy savaşları. Köyün içinde yaptığımız savaşlar. Abi 177 tane atlı okçu. Yani tabii hepsi <laughs> üst seviye askerler değil. 60'ı falan tabii şey. Sağ muhafızı. Ama yine de abi çok güçlü durumdayız. Zaten adamlar 60 kişi abi. Atlıları neredeyse yok denecek kadar az. Bir dakika. Bir dakika. Allah Allah. Fareme bir şey oldu abi. Çok iyi. Fıstık abi, pil bitmiş. Evet şimdi. Gelin bakayım oğlum. Neydi? Balta mı? Ha, hem Menablon muydu o ya? Romfale deyip duruyorum ben. Baltamız var abi. Hem Menablon var. Ya hocam. Ha, bizimkiler seviye alsın artık. <coughs> Ne kullandığımızın pek bir önemi yok. Ölmeyin abi. Yaralanın, ölmeyin. Ben bir de asker toplamak zorunda kalmayayım. Milletin içine girip de öyle zırt pırt ölmenize gerek yok arkadaşlar. Baltayı neden aldım? Ona da söyleyeyim dostlar. Yerdeyken özellikle yakın fight'ta abi Menablon uzun geliyor. Ya savurması falan güçlük çıkartıyor bize. Balta yakın fight'ta falan işe yarıyor.
Sen iyi yani abi. Güzel. Hoş. Bitirin abi onu da. Kale yoksa tabii ki vurduğu zaman tek atıyor. Onunla bir sıkıntı yok da. Dediğim gibi yakın fight'ta sıkıntı çıkıyor. <laughs> Şu Lord değil mi? Çıkın da ben indireyim bari. <laughs> Güzel. 30 tanesini Ali seviye almış zaten. Bak yavaş yavaş gelişiyor bu arada ordumuz. Harbiden gelişiyor hocam. Şimdi ne yapabiliriz? Ya bizim daha kalabalık ordular bulmamız lazım ya. Daha kalabalık. Abi 200 kişilik bir şey bulmamız lazım. Ya da bunlar nereye kuşatıyor? Bunlar abi Melion'u kuşatıyor. Bak Melion tarafına gidelim. Bunların büyük orduları o tarafta. Bakalım kaç kişiler orası? Orası kaç kişi? Onlara bakmamız lazım dostlar. Ben çekimser davranacağım abi. 30, 37 ile alsınlar. Ben kale istemiyorum zaten. Her bölümde söylüyorum ama bana vermeyin kale falan. Gerek yok. Veriyorsanız şehir verin bana. Geldi lan bir an. <laughs> Yavaş mı? Şeylerden eksi yiyoruz sanki. Düşürmüşler abi. Oh. Ah, yani kaç kişi lan o? 400 mü? Ne diyorsunuz abi? Yapsak mı öyle bir şey? Bir şey diyeyim mi? Güzel olur biliyor musun? Ben yine çekimserim. Ver ver. 1300 ne oğlum? Kaleler zaten 1000'den başlıyor be. 1300 defalı bir yere ben ne yapacağım? Abi şimdi bir meydan muharebesini çok güzel şekilde patlatırız. Oh, süper. 60 tane bir atlısı var. Onlar sıkıntı çıkarır ama tabii benim yardımımla kolayca hallederiz onları. 60 tane atlıları var ya. 67 tane. 60 da değil. 5-6 tanesini lord desen. Geri kalanı normal atlı asker. Süvari, katafrakt falan. Bir bakalım yakından. Güçleri nasıl abi? Çok gelişmiş mi? Allah okçuları tırt görünüyor. Piyadeleri de öyle çok gelişmiş değil dostlar. Onun için şu an ona göre bir taktik belirleyeceğim. O yüzden buralara yaklaştım. Casusluk falan her şey vardır yani hocam. Taktik var, komutanlık var, casusluk var. Her şey var yani bizde. Rahatta kalabilirsiniz.
Gel bakalım. Gel bakalım Mobili gel. Hocam bir şey değil mi? Bizim sol kanada doğru vurmaya gidiyorlar bunlar. Bunlar oralara gitmeden acaba ben biraz bunlara vursam mı? Evet. Da yaklaşamıyorlar. Çok da yaklaşamıyorlar diyecektim. Bizim şeyler gitmeye başladı. Yardımcılar ne deniyor oğlum onlara ya? Kahramanlar, yoldaşlara, yoldaş. Yoldaşlar ölmeye başladı abi. Arada bir ses kontrol ediyorum. Çünkü bazen sesi kapatmış oluyorum videoda. Kapı çalıyor, bir şey oluyor. Sıkıntı oluyor abi. Geçen de 20 dakikalık bir video kaydetmişim. Bir baktım 20 dakikada ses yok. Geri aldım abi. Boş yere 20 dakikam gitti yani. En baştan girdim kaydettim. Aman lan. Aa, bir dakika tamam dur dur ben çıkıyorum dur. Ananı satayım. Herkes vursun. Heh, bir kişi vurdu ya hepiniz vurun ya. Hepiniz vurun abi. Hepiniz vurun. Bir kişi vurdu hepiniz vurun şimdi. Daha demin niye vuramıyordunuz lan? Yapmayın lan, geri çekil. İleri niye gidiyorsun? <clears throat> Güzel. Aman o ölmesin abi. O ölmesin abi. Sakin. Bir dakika onu ben halledeyim mi? Onu ben halledeyim mi abi? Bir dakika dur. Oku çek. Ben de. Ne dedim? Bak dediğimi yapıyorum abi. Sıkıntı yok. Var mı böyle güvenilir bir YouTuber? Dediğini yapan böyle. Yok bulamazsın. <laughs> Adam diyor. Oğlum diyor bunu biz soktuk piyasaya diyor. Biz soktuk diyor. Bizim sonumuz gelmez diyor. Lan elimiz bilezik diyor. Bilezik diyor. Tabii o biraz daha küfürlü versiyonunu söylüyor da. İsim vermeyelim hocam. Uzaktan birkaç deneme yapıyorum da.
Arkadaşlar ya her yerden vuruyoruz arkadaşlar yani. Kusura bakmayın da. Ya çok fazla yakın fayda girmiyorum. Çok fazla çünkü hani böyle tecrübeli askerimiz yok. Yani 50 küsür kan muhafızını şehre koyduk. Üsttekiler tırt biraz şu anda. Ben çok fazla yakın fight'e girmeden bizimkilerin de tecrübe alabileceği şekilde ilerlemeye çalışıyorum açıkçası. Çok, çok kolay bitmeye başladı ya. Bu ne ya? Abi sen bana vurmadan hop. Heh. Çok riskli şeyler yapıyorum bak. Riskli şeyler yapıyorum. Ben bir ölsem savaş girecek bir tarafımıza. Ama neyse sıkıntı yok abi. Canımız sağ olsun. 50 kişi gitti bile adamlardan. 50 kişi gitti bile hocam. Bak. Okumuz yok. Yok. Ne yapıyorsunuz? Bir geliyorsunuz, bir ölüyorsunuz, geri çekiliyorsunuz. Değişik değişik işler yapıyorsunuz ya. Lan siz ölücü birlikseniz ne bileyim işte düşmanı şaşırtmak için ölüyorsanız gelin ölün lan. Bir geri çekiliyor, geri geliyor. Oo. Bir şey diyeceğim. Saldır çabuk, öleceğim ben. Sonunuz gelir abi. Gel buraya. Oğlum burada okçular varmış ya. Koş şuraya oklasınlar. Oo, ne yapıyorsunuz oğlum ya? Ya aklınızı seveceğim ama ya. Harbi ya. Bu ne ya? 15 ölü ne abi ya? 15 ölü nedir ya? Biraz hızlı ilerledik abi. Biz biraz kurban olduk diyelim. Tamam mı? Yani şuraya bak şuraya ya. 17 öyle ya abi. Yazık. Vallahi yazık.
Toplayın abi, eritmeye başlayın. Haydi haydi gençler, haydi gençler. Atlılar bitsin. Piyadeler falan kolay hadi. Bir şey diyeyim mi? Atlılar daha kolay anasını satayım. Ben çözemedim bu işi ya. Atlılar o kadar saldırdı. Bir şey olmadı. Okçular bir geldi dibimize. Nanay olduk. Orada biraz da benim hatam var hocam. Yok değil. Şimdi yok. Biraz da benim hatam var. Hızlı saldırıya geçtik abi. Kuzeyit Asilino'nun oğluyla nereye saldırıya geçiyorsun sen? Hayırdır dedi adam. Kafama böyle zınk zınk vurdu adam yani. Çok kötü ilerliyor savaş bu. Abi 20 ölü çok fazla be. Ama yine fazla. Hadi abi okla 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 abi. Okla abi okla abi. Halen daha ölüyorlar ya. Halen daha ölüyorlar ya. Ben bir geri çekilebilir miyim abi? Bu gerizekalılar ölüp geberecek. Salaklar sizi ya. Bak. Hiçbir şey elde edemedik değil mi abi o savaştan? Hiçbir şey yok. Yürü abi çaykanla yürü. Ben biraz at toplayayım hocam. At toplayayım biraz. Bu iş olmazsa ben gideyim Poros abi. Acemi askerleri bırakayım. Yok ya, acemileri de bırakmayalım abi, böyle de olmaz. Hallederiz. Şu an Allah'tan şehirlerden filan şey geliyor da. Para filan geliyor, güzel. Yukarıda hangi köyde hatırlamıyorum dostlar. Nereye gidelim bakalım ama şu taraflarda bir yerdeydi herhalde. Tek ya Esme falan olabilir. Orada bayağı güzel seviyeli askerler veriyordu bize. Öyle hatırlıyorum. Gidelim bakalım neler veriyor bize. Longrad'a da geçebilirim. At toplamam lazım. Atımız yok. 6, 2, 8, 4. Atımız var abi. 17 at neye yetecek? Hallederiz bir şekilde hocam. At toplaya toplaya gidiyoruz o zaman. Yapacak bir şey yok. Vermiyor abi. Vermiyor.
Kazanıyoruz lan biz. 4 mü? Niye öyle düştü? Daha çoktuk abi. Rella. Aa, Bortu. Bortu bir yer kuşatıyor. Kuşatmaya girmem elimdeki askerlerle de. Tek abi 100-200 kişi gireriz yani. Kuşatmaya giremeyiz şu an. Çok tırt askerler bizimkiler. Yani bir oka 5 kişi ölür yani bizimkiler. <laughs> Nereye kötüler. Oğlum öbür dünyaya gitseydiniz lan. Oğlum 100, 450 metre ne ya? Allah Allah. Oğlum <laughs> adamlar map değiştirmiş abi. Gelin bakayım abi. Gelin abi. Anasını satayım. Lord ne değişik haritalarım var kardeşim ya. Ne oluyor lan gene? Ne oluyor lan gene? Baleye geç. Baleye geç. Hadi bakayım gençler, geri kalanı size biraz seviye alın abi. Biraz seviye alın abi. Ben de oklayayım lan şöyle. <laughs> Düşman askerini vuramıyorum, kendi adamıma headshot falan atıyorum abi. Son iki. Oh, çok güzeldir hocam. Kaç seviye aldı? 30 küsür herhalde. 40. Güzel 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 hocam, güzel. Şu asillerden kurtulduğum an çok iyi benim için.
Gelişimi tamamlandığı zaman daha boynumuz sırtımız yere gelmez. Boyun ne ya? Boynumuz sırtımız daha yere gelmez abi. Sıkıntı yok. Abi şimdi Miron. İkisini aynı anda mı tutalım? Tutamıyoruz. Maalesef. Var mı? Ölür mü bizimkilerden çok? Bir. Geberiyorsunuz be. Altı ölü ne be oğlum be. Bir de Kaan muhafızlarım ölmüş. Allah. Abi şuraya 71 kaç kişi taşıyabiliyoruz? 70. Ben 7 kişi için Kuzey Diyarı'na geçerim tekrardan. Buraya uğrarız. Oradan da at alırız. Sonra aynı şekil bir kere daha şeye doğru gideriz abi. Bu taraflara doğru geliriz. At. Ver abi. <clears throat> 10 liraya doğrayalım. 10 lira da artık bizim şehrimiz dostlar. Çok büyüdü ya abi. Gerçekten büyüdü. Ironia. Lan ikisini de ben aldım lan. İkisini de ben aldım. Vermediler. Gittim bir de Poros aldım. 3 tane şehir aldım lan. Ticaret, at, avatları, darşatı ver abi. At yok lan piyasada. Ne oluyor oğlum? Kara borsaya mı gitti? At da mı kara borsaya girdi? Anlamadım ki ben. Umbrella'yı da almışlar bizimkiler. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Altın çağını yaşıyor ya hocam. <laughs> Şöyle kullansak. Yok yok hocam yok. Burayı ben almam. Monçuk, Monçuk babaya gitsin burası. 2000 ya. Abi refah çok kötü. Değmez yani. Asker koymasına bile değmez. Zarara gireriz biz oradan. Hiç gerek yok. Odok. Erzanur. Heh, Türkiye'de gel. Asker alalım. Asker alalım biraz. Topla abi kuzey asillerini.
O da o doğru gidek dostlar. Biraz atlı top, at, horse toplamak lazım. Ne var peki arenada? Deri zırha falan girmem abi. O kadar da düşmedik yani. Eski halimize değiliz şu an, zenginiz. Girmem hocam. Paramız da güzel var bu arada. Ha. Bakma yani. Geçen tur Poros'a bayağı yatırım yaptık. O yüzden düştü. Dostlar yani. Kaç atımız oldu lan bu arada? Abi 2, 8, 10, 30, 30 tane olmuş. 30. Yani buluruz ya bir yerlerden daha. Bir yerlerden daha buluruz abi. Mize'ye doğru gidelim. Okunuşu nasıl bilmiyorum. <laughs> Linçlemeyin abi. Mizeya. Ben önceden Maizeya falan bir şeyler diyordum da. Şimdi Mizeya falan değişik, bilmiyorum okunuş. Kimisi Warband'a Warband. Warband ne ya? Bu kadar kasmayın oğlum lan. Warband lan. Warband. Warband abi. Ah, <laughs> baba oluyoruz lan. YouTube. Aa, oğlum biz olmuş muyduk lan zaten baba? Harbi lan. Oğlum. <laughs> Üçüncü hamile ama. <laughs> Kadugan. Balamir dedik ona. Bu ne olsun abi? Bilge Hatun. Bilge Hatun olsun bu da. Balamir Tegin. Balamir Tegin. Sen Türklerde Tegin deniyordu dostlar şehzadelere. Yani Osmanlı'da şehzade ise önceki Türklerde, yani nasıl anlatayım, Göktürklerde falan Tegin diye geçiyor. Karşımıza gelen düşman yok ya. Çıkmıyorlar abi adamlar. Anlam veremedim. Ha gördüm lan. Gel lan gel gel. Dur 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 dur. Gel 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 gel. Gel abi gel. Heh, gel hepinize vuracağım. Gel. Hepinize vuracağım. Orada iki tane daha gördüm sizden. Oh. Video bitmeden bir şeyler şöyle güzel bir savaş yapalım abi ya.
Askerler de biraz seviye atlasın. Hadi bakayım. Benim. Hadi. Var ya. Taramalı tüfek gibi. Allah'a taramalı tüfek gibi bizimkiler. Şeyi kapatmışım ben. Oyunun sesini kapat. Taramalı tüfek gibiler. Abi. Atları ben alabilirim. Yoo, çok. Abi bunlar bir hızını alınca var ya, mızrağı yapıştırıyorlar bana. Felaket bir şey oluyorlar o zaman da. Lan ha. Nerede lan bunların askerleri? Giremiyorum. Ha bu tarafa çekilmiş. Bana doğru çekilmişler abi. Daha yeni fark ettim ben. Şimdi ne kadar ölüyorsanız ölün. Orası beni alakadar etmez. Şimdi yine bak çok gebermeye başladı bunlar ya. Çok geberiyorlar. 8 ölü ne ya? 10 ölüyle çıkacağız buradan ya. Geç şöyle ya. 8 ölü. Yakına... Ay bir dakika pardon. Yakına girdik ya. Biraz da o sıkıntı çıkarttı da bize. Yok abi. Hızlı eritin şunları. Tamam. 10 ölü. 10 ölüyle çıkalım diyorum. 12, 13'e çıkıyorsun. Yeter lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ben öldürmezsem bizimkilerin öldürmesi bir saat sürecek herhalde.
Ölenlerin çoğunluğu Asilinoğlu, Kanglini, Keşik, Torgut. Asilinoğlu ölmüş zaten çoğunlukla 6. Tekrardan bu arada Kaan muhafızların geldi. Güzel. Alalım. Evet dostlar, videomuzu burada noktalayalım. Şöyle haritanın son durumunu göstereyim abi. Gerçekten Kuzeyit çok fazla büyüdü. Yani Suriyelilerden zaten şurada 3 tane şehir aldık. İmparatorluktan Onira, Sayrone'ye bak. Buraların ikisini zaten ben aldım. Amprella'yı kuşattılar, aldılar. Poros da benim elimde. Yani baktığımız zaman 3, 6, 7 şehir daha büyümüşüz oyun başladığından itibaren. Evet, dediğim gibi videomuzu buradan noktalayalım dostlar. Kendinize dikkat edin. İzlediğin için çok teşekkür ederim dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.